Genç tilkiler hepiniz hoş geldiniz. Umarım güzel bir gün geçirmişsinizdir. Biz bu kez pek zorlanmadık. Çakıra konan o kadar hızlı bulduk ki günün büyük bölümünü orada geçirdik. Karga tarihi konan süslemelerine bayıldı. Saatlerce hayran hayran gezdi odaları. Uzun kuyruğun anlattığı kadar güzelmiş doğrusu ha. Kalk! Konağı bulunca iş bitmiyordu tabi. Ardından Ödemiş ilçesinin merkezine gittik. Gerçi sen bunu zaten biliyorsun. Zarfın nerede olduğunu çoktan öğrendiniz. Yoksa kimse bulamadı mı? He Arada yolu şaşıranlar olmuş sanırım. Ben değil rakamlar söylüyor. Gak! O zaman görelim bakalım kaç tilki zarfa ulaşmış. Pusulayı 35 kişi buldu. Çok güzel, çok güzel. Şimdi de dünkü zarfa en hızlı ulaşan 10 kurnaz tilkiyi tanıyalım. Gürhan Özkan, Furkan Özkan, Cedem Kakıcı, Muhammed Furkan Koca, Esra Top, Betül Altınateş, Ateş, Şevval Kara, Burahan Kop, Sıraç Enes Makaracı, Mustafa Tuğra Han Kop. Tebrikler! Aferin dostlarım. Sizlerin çalışkanlığı ve hızı diğerlerine örnek olmalı. Zarfı bulamayanlara küçük bir hatırlatma yapalım. Zarfı geç bulmak hiç bulamamaktan iyidir. O yüzden hemen de harekete geçseniz iyi olur bize yetişmek için hala bir şansın varken bunu iyi değerlendirmelisin ha. bak Bakalım bugün neler olacak. Zarfı hızlıca bulmamız gerekiyor. Hızlı araştırma yapmak ve kestirme yollar bulmak. Kurnaz bir tilkiye en çok yakışan hareketler. E o zaman ipucu gelsin ve son zarfa doğru yola çıkalım. Dostlarım, zarfa ulaşmak için beni can kulağıyla dinleyin bakalım. Kuzenim son zarfı İzmir'in batısında, kendi ismini taşıyan Yarımada'nın merkezinde bulunan bir ilçeye gizlemiş. Tarihi antik çağlara dayanan bu ilçede, Perslerden Romalılara, Büyük Selçuklu Devletinden Osmanlı Devletine kadar pek çok tarihi güç hakimiyet sürmüş. Arazi yapısı dağlık ve tepelik olan bölge, zeytin, kocayemiş ve defne gibi pek çok bitkiyi barındıran zengin bir bitki örtüsüne sahipmiş denize dikilen, yaz kış yeşilliğini koruyan tepelerin eteklerindeki koylar önemli bir turizm potansiyeli oluşturuyormuş. Doğa ve tarihin kucaklaştığı ilçede yapılan arkeolojik araştırmalar, İskele Mahallesi'ndeki Liman Tepe Höyü'nün M.Ö. 4000'lere kadar uzanan tarihi bir merkez olduğunu ortaya çıkarmış. Bu araştırmalarda ortaya çıkan bir Lere göre Kent Limanı Ege Denizi'nin bilinen en eski limanlarından biriymiş. İpucunu duydun dostum. Zarf bahsi geçen ilçe merkezinde gizlenmiş. Unutma zarfı bulmak yeterli değil. Şifreleri kullanarak cümleyi de tamamlaman gerekiyor. İşte adresler. www.tilkitakipte.com ve www.trtcocuk.com Buradan bize ve haritaya ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Yarın haftanın en hızlı iki tilkisi kimmiş birlikte öğreneceğiz. Yine aynı saatte TRT Çocuk ekranında buluşalım. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.